Cihan test sonucunu almış.
Cihan Bey sizi konağa götürmemi istedi.
Müsait değilim, işim var.
Anlatamadım galiba. Cihan Bey al gel dedi.
Gözümüzün önünde bir aile çökecek birazdan.
Yoksa senin bildiğin bir şey mi var?
Bu zarfı hepinizin önünde okumak için toplandık.
Dizimizin yeni bölümünde Sinem Melih'le konuştu ve Hançer'in neler yaptığını, ne işler çeviriyor olduğunu, ahlaksız olduğunu biliyor musun diye sorduğunda Melih sinirlendi ve Hançer'in çocuğu benim değil diye itiraf etti. Melih için yorumlar kısmına bolca mavi boncuk, kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Sinem kocası bulunup geldiğinde nasıl tepki verecek merakla bekliyorum. Cihan da herkesi konağa topladı ve D N A testi sonucunu açıklamak istedi. Görünüşe göre D N A testi değiştirilmiş. Yonca da gözükmüyordu. Yonca bebeği almadan önce eve geldiğini söylemişti polislere. Baştan Mukadder Derya'dan şüpheleniyordu ve muhtemelen Derya'yı Mukadder takip etti ve Yonca'nın evini buldu. Mukadder kendi cinayeti açığa çıkacağından korktuğu için Nusret ve Beyza'yı da koruyor. Mukadder'in rahat oturması D N A testi sonucu değişmesi olacak. Bence D N A'nın asıl gerçek sonucu da Mukadder'de olacak ve Beyza'yı onunla tehdit edecek. Mukadder ve konağın tapusunu da geri Beyza'dan almaya çalışacak. Peki arkadaşlar, sizler D N A testi sonucu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizlerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.